Furkan Otogaz Çorlu'dan, kalitenin adresinden herkese merhaba. Bugünkü misafirimiz Bahtiyar Bey. Bahtiyar Bey'in SsangYong Korando 1.5 Turbo GDI bir aracı var. Servisimize 2 gün önce müracaat etti. Aracının LPG dönüşümünü gerçekleştirdik. Şu an Bahtiyar Bey ile beraber yol testindeyiz. Aracımızın dönüşümünü Prins VSI-3 DI LPG kitiyle gerçekleştirdik. Bahtiyar Bey az önce bir yakıt alımı yaptı. Daha öncesinde de montajımızı incelemişti. Şu an ilk izlenimleri olacak Bahtiyar Bey'in. Şu an yol testine devam ediyoruz. Ben sözü Bahtiyar Bey'e bırakıyorum. Bahtiyar Bey, ilk deneyimlerinizi izleyicilerimize aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Furkan Otogaz'la tanışma şeklim şu şekilde oldu. SsangYong bayisinde aracın bakımını yaptırırken oradaki yetkiliye sorduğumda daha önce ben hiç benzinli araç kullanmamıştım. Ülkenin benzin fiyatlarının pahalı olmasından dolayı aracın maliyetli olmasından dolayı o yüzden LPG düşündük. LPG araştırmalarına başlamıştım. Bayiye sorduğumda daha önce taktıran Şakir Bey varmış. Onunla irtibata geçtiğimde Furkan Otogaz'da taktırdığını söyledi. Ben de Instagram sayfasından ve Google'dan Furkan Otogaz yorumlarını, videolarını izledim, dinledim. Herhangi olumsuz bir durumla karşılaşmadım ve Furkan Otogaz'la iletişime geçtim. Onlar da sağ olsunlar bana her konuda yardımcı oldular. Çünkü LPG konusunda herhangi bir bilgiye sahip değildim. LPG'nin nasıl bir yakıt sistemine sahip olduğunu ve tehlikesiz olduğunu, korumalı olduğunu, kafamdaki bütün soru işaretlerini Faik Bey sağ olsun giderdi. Hatta aracı ilk teslim almaya onlar kendileri geldiler. Çünkü ben hep gündüz çalıştığım için iş yerinden izin alıp aracı bırakmam gerekecekti. Faik Bey ve oğlu Furkan Bey sağ olsun fabrikaya, Çerkezköy'deki fabrikaya kadar gelerek aracı teslim aldılar. Dönüşte yeniden beni otogardan, Çorlu otogardan gelip aldılar. Soğuk havada üşütmediler sağ olsunlar. Her konuda yardımcı olmaya çalıştılar. Bütün sorularıma içtenlikle cevap verdiler. Bu konuda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Trakya bölgesinde herkesin tercih edebileceği, eğer LPG konusunda kafanızda herhangi bir soru işareti var ise Furkan Otogaz'la iletişime geçebileceğinizi söylüyorum, tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz Bahtiyar Bey. Şu an ilk kullanımınız, ilk LPG'li aracınız daha doğrusu.
Aynen.
Daha önce dizel araba kullandığınızı söylediniz.
Evet.
Zaten yola çıktık. Ben dedim ki araç biraz soğuk, LPG geçmeye hazırlanıyor. Biz devam edelim dedim. O sırada ben geçtiğini gördüm aslında. Anahtardan Prins yazısı sabit yandığında LPG'de ilerlediğimizi biliyordum.
Evet.
Size sorduğumda hiçbir şey fark etmediğinizi söylediniz.
Yok, ben aracın LPG geçtiğini hiç fark etmedim. Sürüş konusunda da benzinle gittiğimi düşünüyordum ben. Ama araç LPG'de gidiyormuş. Senin de dediğin şekilde Furkan. Ben gene benzinde gittiğimizi düşünüyordum.
Şöyle söyleyeyim. Araç güçlü bir araç. 1.5 Turbo GDI bir motora sahip.
163 beygir, evet.
163 beygir, 280 Nm tork üreten bir motor var kaputun altında.
Aynen.
Koreliler bu işi yapıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Güzel bir araç, güçlü bir araç. Yakıt tasarrufu sağlamak isteyen, yakıt ekonomisi yapmak isteyen müşterilerimizin tercihi de büyük bir çoğunlukla Prins VSI-3 DI oluyor bu araçlarda. Prins VSI-3 DI LPG kiti ile beraber bu araçlarda %1'lik bir benzin tüketimiyle %45'e varan tasarruf sağlıyorsunuz Bahtiyar Bey. Bu şimdi ilk kullanımınızda şu an ilk defa kullanıyoruz. Yaklaşık teste çıkalı 5 kilometre oldu. Bunun tam olarak ölçümünü bir depo bitirdiğinizde sizler de anlamış olacaksınız.
Evet.
Benim sizden ricam videolarımızın altına uygun olduğunuz vakitte ölçüm yapabildiğiniz zamanda izleyicilerimiz ve SsangYong kullanıcıları için bir tüketim hesabı yapabilir misiniz?
İlk onu yaptığım zaman yorumların Instagram'daki sayfanızdaki video, bu videonun altındaki yorumları onu paylaşmayı zaten düşünüyordum. Çünkü insanlar gerçekten ben örneğin Korando için hep araştırma yaptım. Aracım Korando olduğu için, SsangYong Korando olduğu için acaba LPG uyumlu mu değil mi, yakıt tüketimi nasıl olur, ne kadar tasarruf sağlarım gibilerinden Facebook'ta olsun, oradaki Korando sayfalarındaki yorumlara bakaraktan bir karar verdim. Çünkü bu yorumlar kullanıcılar için gerçekten önemli olabiliyor. O yüzden ben de yakıt tüketimi hakkında ilk bulduğum zaman hemen yorumu yazmayı düşünüyorum. Evet.
Şimdiden teşekkür ederim sizlere bu konu hakkında. İzleyicilerimiz şu esnada aracın montaj videosunu görecek, montaj fotoğraflarını görecekler, düzeltiyorum. Kaputun altına baktığımız zaman tertemiz bir motor görüyoruz.
Evet, ben de baktığımda hiç görmedim.
Servisimize gelen bütün araçları teslim ederken motor temizliğini gerçekleştirip müşterilerimize teslim ediyoruz.
Evet.
Korandolarda gizli montaja çok müsait bir motor alanı var. Bakıldığı zaman eğer bu aracı uzun süredir kullanmayan bir kullanıcı varsa veya bu aracı hiç bilmeyen bir kişi varsa LPG'nin ek tertibatlarını fark etmesi biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde göstereyim. Şimdi içeriye geçtiğimiz zaman sizin aracınız 18.543 kilometrede şu an. 18.500 kilometrede diyebiliriz.
Aynen.
LPG düğmesi yani LPG anahtarı hemen sol tarafınızda, orada şerit takip kapatma tuşlarının hemen altında yer alıyor. Dolum ünitesine geçtiğimiz zaman benzin depo kapağının içerisinde LPG dolum ünitesinin olduğunu görüyoruz. Bence çok yakışıklı bir yer. Çok hoş da duruyor.
Aynen.
Montaj dönüşümü olmadan önce orada zaten ufak bir yerinin olduğunu da bizler görebiliyoruz. Aracın arka tarafına geçtiğimizde ise araçta 47 litrelik simit LPG tankı mevcut. 47 litrelik simit LPG tankı ile beraber bagajımızı da bu şekilde görebiliyoruz. Evet Bahtiyar Bey, şu an testimizin sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz için ufak bir ivmelenme testi yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Testimizin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Dükkanımıza geri dönüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Sizler bizleri takip edip videolarımızı beğendikçe bizler de sizler için bu tarz bilgilendirici videolar çekiyor olacağız. Sizlerin de aklına gelebilecek bir video önerisi varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bahtiyar Bey, hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim Furkan Bey.
Aracınızı güle güle bol tasarruflu günlerde kullanın. Kazasız belasız bir sürüşler diliyoruz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ben de Furkan Otogaz ailesine canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Beni her konuda sabırla dinledikleri, sabırla sorularıma cevap verdikleri ve beni kafamdaki soru işaretlerini giderdikleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. LPG dönüşümü tercih etmek isteyen bütün kullanıcılar Furkan Otogaz'ı gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Onlara Furkan Otogaz ile iletişime geçmelerini söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz Bahtiyar Bey. Şunu da ekleyeyim. Siz değerli müşterilerimizin araçlarına sadece LPG dönüşümü hizmeti değil, araçlarınızın mekanik bakım ve tamir hizmetlerini de veriyoruz. Aklınızda bulunsun. Eşinizin, dostunuzun kendi aracınız olur. Her zaman bekleriz.
Tabii ki.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.